Isparta Ticaret ve Sanayi Odası önemli bir seminere ev sahipliği yaptı. Ünlü bir dijital ticaret sitesi işbirliğinde E-Ticaretin Yeri ve E-İhracat Fırsatları adlı seminer gerçekleştirildi. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Salonu'nda düzenlenen seminere iş dünyası yoğun ilgi gösterdi. E-ticaretle e-ihracatın önemli yenilikler ve fırsatlar sunduğunu dile getiren İTSO Başkanı Metin Çelik, üyelerimiz bu seminerle pazar paylarını artırabilecekler, uluslararası alanda daha rekabetçi hale gelebilecekler dedi.
Bugün e-ticaret ve e-ihracat dünyasında yaşanan hızlı gelişmeler, iş dünyamızın tüm paydaşları için önemli fırsatlar ve yenilikler sunmakta. Bu bağlamda Isparta Ticaret Sanayi Odası olarak üyelerimizi ve girişimcilerimizi bu değişimlerin merkezinde tutmak, onlara gerekli bilgi ve araçları sunmak en önemli hedeflerimizden birisidir. Seminerimizde Trendyol'un geniş dijital platformunun sunduğu imkanları ve e-ihracat fırsatlarını detaylı bir şekilde inceleme fırsatı bulacağız. Bu tür etkinlikler sayesinde girişimcilerimiz ve işletme sahiplerimiz Trendyol'un sunduğu avantajlarla nasıl yararlanabileceklerini öğrenerek pazar paylarını artırabilir ve uluslararası alanda daha rekabetçi hale gelebilirler. Özellikle e-ticaretin küresel ölçekte nasıl bir ivme kazandığına şahit olduğumuz bu dönemde Trendyol'un Akdeniz Bölge Satış ve İş Geliştirme Yöneticisi Sayın Dursun Ağmaz'ın vereceği bilgiler ve paylaşacağı deneyimler sizlerin bu dinamik sektörde başarılı olmanıza şüphesiz ki katkıda bulunacaktır. Seminerimizin e-ticaret ve e-ihracat konusundaki bilgi ve becerilerinizi geliştirmede önemli bir adım olmasını diliyor, faydalı geçmesini, bunlardan pay almamızı tahmin ediyorum.
Seminerde dijital ticaret sitesinin Akdeniz Bölgesi Satış ve İş Geliştirme Yöneticisi Dursun Ağmaz, katılımcılara işletmelerin e-ticaret stratejilerini geliştirebilmeleri ve uluslararası pazarda rekabet gücünü artırabilmeleri için yol haritasını anlattı.